Plaisir de revoir.
Ça marche? Ouais.
Ce sont des classiques, mais ça fait, ça fait du bien. <laughs>
Her zaman böyle klasikler görmek tekrar şeyde her zaman aynı e, zevkle seyrediyor. Var mı sizin e, salondan gelen sorular ya da e,
Bu üçüncü filmin anlamını anlayamadım. Bir böyle bir eğlence dans falan var. Evet. Bir mesajı var mı bunun?
Euh, il dit, je n'ai pas vraiment compris le troisième film. Euh, donc on voit qu'il y a, une, il y a un amusement, euh, c'est clair, mais est-ce qu'il y a un message, demande-t-il?
Ah, il faudrait le demander à la, la réalisatrice. Euh, selon moi, euh, elle a voulu faire un film comme une, comme une danse. C'est un, comme un petit euh, reportage, euh, un petit documentaire sur une fête populaire dans le, dans le nord de la France. Je crois qu'elle avait parlé de ça.
Aslında tabii ki bunu yönetmene sormak e, gerekir ama e, bence e, burada yapmaya çalıştığı e, e, dansa benzeyen bir film yapmaya çalışmış. E, bir tür bir röportaj da denebilir. E, Kuzey Fransa'da öyle bir yazın e, popüler şöyle bir köy eğlencesinin e, bir röportajı gibi, gibi e, görebilir. Öyle çok fazla bir mesaj kaygısı yok da öyle bir e, dans gibi bir şey.
C'est un film en, en peinture animée, c'est-à-dire en animation directe, euh, sur une table éclairée par-dessus, sur une vitre. Et je crois que c'est de la peinture à l'huile.
Bu film şeyde e, özel bir teknik yapılıyor. O e, boya e, tekniğiyle yapılıyor. Yani bir cam üzerinde e, canlı boya yapılıyor. Yavaş yavaş tek tek kare değiştirip e, fotoğraf ediliyor. E, ve yağlı, e, yol, yağlı boyayla yapılıyor.
Stop motion gibi mi? Stop motion gibi mi?
Kare kare yapılıyor.
Tamam.
E, öyle bir ustalar var o konuda şeyde gerçekten öyle. Tek tek öyle bir cam var. Üzerinde boya. Bir kare çekiyorsun. Bir şey değiştiriyorsun, bir kare daha çekiyorsun.
Ha, stop motion tamam.
Evet.
C'est une technique qui ne permet pas de, de garder exactement le dessin d'un personnage, puisqu'on l'efface à chaque image, mais c'est ce qui donne justement cette, cette vie à la, à la peinture animée.
Bu e, teknikte tabii ki bir e, kahraman, bir karakterin e, tıpatıp sürekli aynı şekilde e, tekrar etmesi mümkün değil. Çünkü sürekli siliyorsunuz, devam ediyorsunuz. Ama aynı zamanda bu e, tekrarlanamama Duygusundan yaşadığı e, olanaksından dolayı e, yaşam da veriyor buna.
Alors, euh, Florence Mial, euh, la réalisatrice, est en train de préparer son premier long métrage avec cette euh, technique.
Şu anda Florence Mial bu e, yönetmeni e, aynı teknik kullanarak ilk uzun metrajı e, hazırlamaktadır. Oui.
Merhaba.
Merhaba.
İstanbul'a hoş gelmiş, Türkiye'ye hoş gelmiş. E, Benim sorum şu, e, normal film, e, canlandırma ve çizgi film açısından e, yönetmen baktığında e, hangi farklılıkları görebiliyor?
Euh, tout d'abord, bienvenue euh, en Turquie, dit-il.
Merci.
Et euh, selon vous, quelle est la différence euh, essentielle entre le, le film euh, réel, actuel, et, euh, et l'animation?
Entre le film de fiction.
Le film de fiction euh, réel, en réel, et le, et l'animation.
Oui, oui. Apparemment, il y a des différences énormes, mais selon moi, elles ne sont pas si grandes.
İlk bakışta sanki çok büyük farklar gibi e, görünüyor. Aslında bence o kadar fark yoktur diyor.
Dans le court-métrage, par exemple, le film de fiction peut avoir la même liberté que dans le film d'animation.
Hı hı.
C'est un problème de distribution des films. Euh, les festivals de court-métrage sont très très nombreux en, en France, donc les films sont vus, ils ne sont pratiquement pas vus à la télévision, mais ils sont vus dans les, dans les nombreux festivals de court-métrage.
Aslında şey baktığın zaman e, gerçek filmlerde de kısa metrajda da çok büyük bir özgürlük e, de var. Yani bu kadar bir serbestlik ve e, yaratıcılık da bulabilirsiniz. E, ama e, film dağıtımı konusunda e, çok farklı olduğu için bu e, özgün olan kısa metrajlar e, festivallerde gözüküyor. Fransa'da çok festival var öyle kısa metraj festivallerine. Filmler orada gözüküyor ama e, başka bir yerde gözükmüyor. Yani o anlamda e, e, filmler benzer yani şekilde.
Je crois que, le- <clears throat> enfin, je ne sais pas ce que vous en pensez, mais je crois que l'animation apporte une sorte d'intemporalité euh, <clears throat> et d'universalité euh, parfois, parce que un dessin euh, est, euh, est à peu près le même qu'il soit euh, montré en Turquie ou en Chine ou n'importe où. Et, et justement, par exemple, les, les enfants comprennent très facilement l'animation et sont attachés à l'animation parce que c'est quelque chose qui parle à, à tout le monde. Ce qui est peut-être un peu plus difficile avec les fictions.
Temel farklardan bir tanesi belki e, zamansızlığı ve e, evrenselliği. E, Bir resim her yerde aynı şekilde çoğu zaman da algılanabiliyor. Yani şey, burada burada yapılan bir resim, Türkiye'de yapılan bir resim, Çin'de yapılan bir resimde arasında farklılıklar belki daha az ya da daha kolay bir şekilde dolaşır. Ondan daha fazla evrenselliğini yakalar. Bunda da çocuklar neden o kadar animasyonda bağlı olduklarından da belki ondan da anlaşabiliyor. O evrenselliği aslında bu dilin ev, daha fazla evrensel olma, olundan dolayı belki e, farkı var şeyde. E, gerçek filmlerde e, evrenselliği boyutu belki daha az.
Merhaba. Bunların çok farklı filmlerdi hepsi e, genel anlamda ama hepsindeki müzik kullanımı e, çok baskındı. Kısa metraj ve uzun metrajdaki müzik kullanımı anlamında bir farklılık oluyor mu acaba ve de kendisi bunu nasıl kullanıyor?
Evet, c'est aussi une question que bende de aynı soru var kafamda. <laughs> Euh, les trois films sont euh, tous les trois, trois très différents les uns des autres, mais il y a un point commun qui, qu'on peut trouver dans, euh, dans la musique. Euh, c'est-à-dire que la musique est très importante dans les, euh, dans les trois films.
Oui. Oui.
Euh, et quelle est, elle, euh, quelle est la, la, la différence du rapport du film à, à la musique entre le court et le long métrage?
Je, je, je crois que la musique prend une part mystérieusement très importante dans le film d'animation, quel qu'il soit, qu'il soit court ou qu'il soit long. Pour ce qui m'a, pour ma part, je, je mets beaucoup de musique <laughs> également dans mes films. Euh, parce que l'animation peut se passer facilement des dialogues, de, de la voix, qui a le désavantage d'apporter un, un élément trop réaliste. Et par contre, la musique place euh, la communication, l'expression, l'émotion, en même temps que la peinture, euh, au niveau de, de l'intuition, de, de, uniquement de l'émotion. Donc euh, c'est un accord qui, qui est très naturel.
Uzun metrajda ya da kısa metrajda aslında benim için e, animasyon, bütün animasyon filmlerinde e, müzik e, çok önemli. En önemli unsurlardan e, bir tanesi. E, ben çok kullanırım müzik. E, e, çünkü e, bir şekilde de e, Normal uzun metrajda da özellikle de söze başvurmaya başladığınız zaman e, bir yabancı bir eleman e, girmiş gibi oluyor. E, ve direkt e, müzik aslında direkt e, resimde olduğu gibi direkt duygulara e, hitap etmeye, merkeze almaya e, gücü var. E, ondan dolayı şey, hem uzun metrajda hem kısa metrajda da e, müzik çok, animasyonda çok önemli.
Merci pour votre question.
Evet, soru için teşekkür ediyoruz. Arkadan bir soru geliyor.
Teşekkürler. Ee, ben de kendi kısa filmimi yaparken mesela müzik konusunda en çok zorlanmıştım. Müzisyene brief verme e, konusunda, çünkü kendi hissettiklerini ona aktarabilmek de bir yandan çok zor. Ee, kendisi nasıl çalışıyor müzisyenle, onu öğrenmek istiyorum ben.
En faisant mes, mes propres courts-métrages, euh, le point le plus, pour moi, le plus difficile, justement, c'est la musique et euh, euh, la façon dont euh, je, j'essaie, je dois expliquer aux musiciens ce que je souhaite obtenir. Euh, et donc, je me demande comment est-ce que Monsieur Laguionie, lui, euh, travaille avec les musiciens.
Alors, j'ai travaillé avec, de façon assez différente selon les films. En général, je travaille avec le musicien euh, dès que j'ai un scénario et quelques dessins. Le musicien a besoin de voir les premiers dessins d'un projet.
Ee, çok her filmde farklı bir serüven oluyor. Ee, ama şöyle bir şey var. İlk e, elinde bir senaryo ve birkaç resim olduğun anda e, itibaren müzisyenle çalışmaya başlıyorum. Ama e, müzisyen mutlaka e, birkaç resim görmesi gerekiyor çalışmaya başlamak için.
Alors, dans le long métrage, c'est un peu particulier parce qu'il peut se passer plusieurs années entre le, le début du projet et ensuite le moment où l'animation est terminée, où on peut enregistrer la musique.
Uzun metrajda tabii e, bambaşka bir e, süreç oluyor çünkü birkaç sene geçebiliyor. E, ilk e, resimler ve senaryo ve e, film bitişi ve son kayıt arasında. Dolayısıyla çok farklı bir e, süreç oluyor.
Donc ça, c'est assez euh, désagréable.
Çok hoş bir süreç olmuyor o kadar uzun sürmesi.
Euh, en ce moment, avec euh, Annick, on est en train de, de changer un peu ce, ce principe et on a demandé euh, aux musiciens euh, de commencer.